Açıksöz TV ve CNG Haber olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün vatandaşlara, gelecek nesillere bir tavsiyede bulunsanız bu ne olurdu sorusunu yönelteceğiz. Bakalım neler söyleyecekler, gelin hep birlikte öğrenelim.
Gelecek nesile tavsiyem odur ki var gücüyle ülkesini savunsunlar, mücadele etsinler ve ülkesinde ona değer veren yönetimlere el tutsunlar. Yani yoksa o gençler şimdi gençliktir, delikanlılık çağıdır. Her yere gidebilir. Bugün ülkede ne yapar? Eğlenmek yasak, müzik yasak, içki yasak, sigara yasak, o bu yasak. Gençlik nereye gidecektir? Bir paket sigara 50 lira, bir tane bira 35 lira. Bu gençlik nasıl mutlu olacak? Müzik yasağı var, eğlence yasağı var, her şey var. Nereye gidecek bu gençlik? Çok kötü. Onu tavsiyem de gençler ülkesini savunsunlar, mücadele etsinler ve birlik beraberlik olsunlar, dayanışma içinde olsunlar, bu ülkede mutlu yaşasınlar.
Çocukların kafasını çok yoruyor, ellerinden düşmüyor. Yolda giderken kafalarını direğe vuruyorlar. Dünyayı gözleri görmüyor yani. Ne bileyim, anneye babaya yük oluyorlar, askere gidiyorlar, geliyorlar veyahut ne bileyim ki çalışmıyorlar, ellerinde sigara. Olmaz yani. Çalışmaları lazım. Usluyu, büyükleri saymaları lazım. Otobüslerde hamile kadınlar, yaşlı kadınlar, insanlar ayakta duruyor. Bir yer vermiyorlar. Yani bunlara dikkat etmeleri lazım yani.
Yani gelmesinler, bir şey diyemiyorum. Çok zor hayat. Ekonomi desen çok kötü. Sınavlar falan, dersler zor geliyor. Gelmeyin yani, bir şey diyemiyorum. <laughs> Yok yani. Bir tanesi olmuş 3-4 lira. Su bile içemiyoruz.
Okusun da derim, başka bir şey demem. Yapacak bir şey yok. Yoksa ki aç kolla gelecek nesil okumazsa. Yaman ekmek yiyecek, okuyacak, sonra rahat edecek kendisini. Başka yapacak bir şey yok. Nereden ne geleceğini bilsin çocuk. Ekmeğin neden olduğunu bilecek. Şimdi çoğuna soruyorum, ekmek un neden oluyor diyorum, buğdaydan olur bilmiyor yani. Şimdiki gençlerimize yani çok üzülüyorum ben yani. 15 senede buradayım. Şimdi neden? Bütün ailelere veriyorum ben sebebi. Hap, içki. Geç çocuklar geliyor bunlara. O kızlara üzülüyorum. Kazan yanında ama kara sürülerli ya. Adam der ki benim kızım yanlış yapmaz. Ya senin kızın yanındakiler yanlışsa. Akşam oluyor buraya bir görsek de mesela şu kafeleri. Yani bir tek kız torunum var. 8 erkek. O bir tek torunumu gelecekte dış devlete yollayıp da nasıl okuduruz? Onu düşünüyorum yani. Böyle bir şey yok yani. Disiplin yok. Biz öğretmenimiz okulda küçüğü ki camiye giderdi. Çıkasıya esas öyle. Şimdi eğitimde terbiye yok, şey yok.
Yaşı gelmiş insanların bir an önce emekli edilip yerlerine gençlerin iyi bir şekilde gelmesi lazım. Genç nesillerden çok şey bekliyoruz. Geleceklerinden kaygılılar. Sonuçta okuyorlar. Bakıyorsun hani herkes diyor ki iş çok. Halbuki iş yok onlara göre. Yani öğretmenlik okuyan bir insan gidip de bana göre bir hani bir garsonluk şu bu yapması bence saçma. Baktığın zaman öğretmense öğretmenliği yapacak. O çünkü yıllar boyunca onu istemiş, onun özlemini kurmuş, onun şeyini okumuş. Yani bana göre öyle olmalı.
Yeni neslin şey kötü yani, hayat kötü. Okumak da mesleklerin de bir araya gelmesi lazım. Şu anda arkadaşlarımız sanayilerde şey bulamıyor yani, nasıl diyeyim, çırak yetiştirecek insan bulamıyor. Aileler de buna şey yapmaları lazım. Ön yargılı davranmamaları lazım. Sanayiye, berbere vesaire her yere çocuklarını yerleştirmeleri lazım.
Annenin babanın zorluklarını biliyor, bildikleri halde yani kafelerde şurada burada buraya gönderiyorlar üniversite okusun diye sokaklardalar. Ha siz de gençsiniz, siz de belki okuyorsunuz ama bilemiyorum hani bunu kendileri öne geçmeleri lazım, önder olmaları lazım bu gençlerimizin. Anne baba ne sıkıntı yaşıyor bilmeleri lazım. O anne baba mesela buraya gönderiyor, harçlık gönderiyor ama o harçlığı ne şekilde harcıyor bilmiyor. Siz de görüyorsunuz buralarda.